Bu Meryem suresinde hani başından itibaren Zekeriya aleyhisselam, Yahya aleyhisselam, İsa aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam, İsmail, İdris, bunların isimleri açıkça zikrediliyor. Sonra 58. ayette de işte diyor Cenab-ı Hak, hani bunlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği nebilerdir. Ve Adem'in soyundan, Nuh'la beraber gemide taşıdıklarımızdan, İbrahim'in ve İsrail'in, Yakup Aleyhisselam'ın soyundan ve mimmen hedeyna ve ectebeyna, kendilerine hidayet verdiğimiz ve seçtiğimiz kimseler. Yani dolaylı yoldan bütün peygamberleri işaret ettikten sonra 59. ayette فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ, İşte bunların arkalarından öyle bir nesil geldi ki اَضَاعُوا الصَّلَاةَ, bunlar namazı zayi ettiler. Kaybettiler.
İşte bu da zayi, yani sonra kılarsın kaza, o da bir zayi etmektir.
Evet.
Başka bir şey değil yani.
Yani belki bu hani büsbütün terk etmek değil. Hani adamın zihninde aklında var ama değil.
Tereküs salate değil mi? Ada'us salate.
Evet. Ama tabii sadece suç bu değil. Namazı zayi ettikleri gibi vettebe'uş şehevati ve artık tamamen arzularına, şehvetlerine tabi olmuşlar. İşte bunlar ne olacak? Fesevfe yelkavne gayya. Şimdi elimizdeki meallerde bilmiyorum nasıl mana verilmiş. Genelde bizim zihinlerimizde bunlar gayyaya, cehennemde bir, evet, gayya çukuruna atılacaklar diye çevriliyor ama benim elimdeki mealde güzel bir şey var.
Gayya çukuru var.
İşte onlar gay ile karşılaşacaklar demiş ve dipnotta da gayyı Araplar kötü olan her şeye gay derler. Ama daha sonra demiş İbn Abbas, İbn Mesud'a göre bu cehennemdeki bir vadinin adıdır. Ama başlarına kötü bir şeyler gelecek.
Yani kötü kurgularıyla yüz yüze gelecekler.
Evet, yüzde gelecekler.
Evet.
Bakın namaz kılmayan veya namazı zayi edenin cezası burada açıklanmış. Fakat daha sonra ki biraz sonra göreceğiz, mezheplerde bunların hepsinin cezası var. Birkaç mezhepte ölüm cezasıdır. Bir mezhepte de hapis ve dövme cezası var ama Cenab-ı Hak burada açık kapı bırakmış. 60. ayette diyor ki illa, ama bu kişilerden men tabe, kim tövbe ederse, yani yaptıklarından vazgeçerse ve amene, ve bunu iki şekilde anlayabileceğimizi düşünüyoruz. Bir, yeniden iman ederse veya Müslüman ama tekrar Allah'ın bu affediciliğine, tövbeleri kabul edeceğine inanırsa şeksiz şüphesiz bir şekilde ve amile salihan, ve bundan sonra da salih ameller işlerse, yani tekrar namaz kılmaya falan başlarsa kişi ne olacak? فَاُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةِ. İşte Allah bunları cennete sokacak.
Ya şimdi sen öldürürsen, ya biraz sonra göreceksin.
Nasıl yapacak bunları?
Yani namaz kılmayan kişiye bir takım işlemler uygulanıyor. Yani biliyor ki kılmazsa öldürüleceğim.
Evet.
Öyle bir adamın tevbesine nasıl güveneceksin ya?